16 yaşına kadar baktım.
Ben biyolojik ailemin bulunmasını istiyorum Esra abla.
Gene helal edin hakkını. Gene helal edin.
Türkiye dün çocuğunu kalbinde büyüten bir annenin o çaresiz bakışlarına şahit oldu.
Yaşar'ın kayıp hikayesiyle başlamıştı. En büyük arzusunun da onu dünyaya getiren kişileri bulmak olduğunu söylemiştin.
Çok zor, çok ağladım, çok üzüldüm.
Yani onu sabaha kadar
Yedim ekmek karnım eğenmedi benim. Çok
Allah razı olsun, baktılar bana, merak etme.
Gülhan ablanın masum duruşu herkesin yüreğini burktu.
Biyolojik olarak doğurmak bütün canlılara has. Ama anne seni kalbinde büyütmüş.
Zaten mesaj atmış babasına, çok ayıp şeyler demiş babasına.
Dedim evet.
Tamam, Ya.
benim babam yok.
Yaşar.
Nasıl unutuyorsun bu?
Benim babam yok.
Yapma.
Yıllarca evlat hasreti çekti, gözü gibi baktı, büyüttü. Gördüğü vefasızlık yalnızca onu değil tüm Türkiye'yi üzdü.
Bu kadına haksızlık etme.
Yaşar'ın öyle yapması hepimizi çok üzdü.
Bir telefonumuz daha var.
O çok büyük, güzel bir anne. Annenle veya babanla yaşadıklarını sen bilirsin.
Tabii.
Ama annenin sana yaptıklarını da biz biliyoruz.
Yaşar annesini buldu, hasretine kavuştu. Peki şimdi Gülhan abla ne yapacak?
Benim hayallerim hep suya düştü.
Hangi hayallerin suya düştü?
Yaşam mücadelesi verdiği ve oğluna annelik ettiği o evden yüreklerinizi burkacak görüntüler.
Dost hayatı yaşıyorsun. Çocuğunla ilgileniyor musun?
Ben başka bir yerdeydim. Bir baktım bu hamile.
Yeşim ve Onur cephesinde sular durulmuyor.
Ben oradan da babalık testi istiyorum.
Benim namusuma laf edemezsin lan!
DNA testi isterim oğlum, sana mı soracağım?
Haddini bil! Sen de, Kardeşin de.
Yeşim. Çocuğun da umurumda değil, sen de umurumda değilsin ya. Çocuğun da umurumda değil, sen de umurumda değilsin ya.
Türkiye bu karı kocanın bitmeyen hesaplaşmasını konuşuyor.
Atlarım buradan sana yeter!
Herkesten kıskanıyor ya. Beni kahveye bile göndermiyordu. Erkekten niye kıskanıyordun? Senin yüzünden rezil oldum lan.
Kes sesini.
Aileme bile rezil ettim.
Baban gibisin.
Yeter lan.
Kes.
Yeter.
Yeşim Hanım.
Susuyorum, susuyorum yeter.
Sus.
Senin karşında çocuk yok lan. Kes sesini, dinlemeyi öğren.
Dostunla beraber üstüme saldırdın.
İnsan ol lan. Ben kötü bir insan değilim.
Kötüsün. Beni de dövüyordun, çocuğumu da dövüyordun.
Şikayet etseydin oğlum. Burada değil. Senin çocuğunu kim dövdü be?
Bağlanacaklar.
Lütfen.
Metres de bağlanacak. Metres var ya.
Yeşim'in akrabaları bu olanlarda neden Yeşim'i suçluyor?
Yeşim'in akrabası.
Onur çok iyi bir çocuk. Yeşim çocuğunu kendisi dövmüştür.
Yeşim Hanım başka bir akrabası.
Yeşim'e de tahammül etmek çok zor ya. Döverim, atarım, keserim, vururum. Çok çok diplerdesin yani.
Benimle uğraşıyorlar. Kaç paraya satın aldın?
Bir yüz yüze konuşalım yayından sonra. Gel anlaşalım, bitsin.
Yayın bitti ama kavgaları bitmedi. Sağlıklı bir şekilde konuşma kararı alan çiftin çok konuşulacak o görüntüleri.
Elini çek. Bak korkuyorum senden. Çeker misin elini?
500 milyarı sen hayatın boyunca yan yana yan yana.
Nesrine yediriyorsan vereceksin arkadaşım.
Esra Erol'da.
Biz burada Meksika filmi çevirmiyoruz artık, doğruları söyle. Senin ailen, ailenle ikiniz Meksika filmleri çeviriyorsunuz.
10 yıldır senden bıktım, bir 10 yıl daha çekemem.
Entrikacı.
Atilla'nın telefonuna gelen fotoğraflar ortalığı karıştırdı. O fotoğraflarını kocasına kim ne amaçla attı?
Onu annem çektirmişti Atilla'yla boşanmam için. Her şeyi yaptıran annem. Ablam enişte deyip duruyorduk.
Yalanlar, yalanlar.
Kızımın her konuştuğu yalandır.
Kadir Bey'le kızınızı siz mi tanıştırdınız?
Kardeşimmiş.
Taraflar canlı yayında hesaplaştı. Herkes birbirini suçladı.
Yalan söyledi yani ya. Zaten kafede Asena bizim fotoğraflarımızı çekiyor, gidiyor Atilla'ya atıyor.
Yani senin aslında düşmanın kız kardeşi.
Vallahi abla, biraz önce Atilla
Ablam boşanıyor diyor, ikinci evlenecek diyor. Ben neden evlenemiyorum diyor, o yüzden.
Yoksa Asena'nın beyefendiye bir ilgisi mi vardı?
Bana ilgisi vardı.
Sizin şehvet arzularınız yüzünden bu hallere sokuyorsunuz. Boşanırız. Gidin ne halt yiyorsanız yiyin.
Ama
Tüm bu olanlar Büşra'nın kız kardeşi Asena'nın bir planı mıydı? Büşra'nın ailesi canlı yayında olacak. Kadir'le çekilen o fotoğrafların sebebini canlı yayında anlatacak.
Ben kadın olmak istiyorum. Erkek değilim.
Ben 14 yaşında evlendim, yaşamadım. Ben sevgi nedir bilmedim, eş nedir bilmedim. 8 ay kayınvalidemle yaşadım. Görmediğim şiddet kalmadı psikolojikmen.
İstenmeyen gelinim dedi, kocasının ailesine isyan etti.
Bir geline insan çirkin der mi? Yani şu an ben kadın mıyım? Bir erkek Mustafa mıyım?
Yağmur kocasıyla ilk kez canlı yayında yüzleşti.
3-4 defa görüşme sağladık kendisiyle. Ben aileme söylemedim.
Ay annen aradığı zaman diyorsun ki anne ben Mustafa'nın yanında kalacağım. Ben Mustafa olmaktan yoruldum.
Kocasıyla herkesten gizlice mi evlendi? Kayınvalidesi konuştu, ortalık karıştı.
Ben izinsiz gitti, nikah yaptı. Ben diyorum ki seni tanıyayım, seni aileni tanıyayım. Benim ailem yok diyor. Benim annem beni dövmüş diyor. Babam bırakmış babam yok diyor, ailem yok diyor.
Senin çocuğun senden her şeyi
Yağmur tüm yaşananlardan kardeşi Başak'ı suçladı. Kardeşi Başak ve kocası Enes canlı yayında olacak. Türkiye bu hesaplaşmayı konuşacak. Onu bulabilmek için evden kaçtı. Günlerce sokaklarda onu aradı.
Ben biyolojik ailemin bulunmasını istiyorum Esra abla.
Biyolojik anneni bulduk. Sezen Kaya.
O mucize gerçek oldu. Yaşar'ın biyolojik annesini Esra Erol buldu.
Evet, biraz imkansız gibi görünse de mucize gerçekleşti.
Anne oğul canlı yayında kavuştu. Biyolojik anne Sezen oğlu Yaşar'a sahip çıkacak mı?
Benim sadece istediğim Yaşar'dan. Onun gerçek annesi bu kadın.
Oğluyla birlikte bir hayat planlayacak mı? Anne oğlun kararı ve birlikte geçen ilk akşamları.
Çözülmez sandığınız her sorunun bir çözümü var.
Size güveniyorum, inanıyorum.
Senden başka sığınacak kimsem yok.
Çok güzel kavuşturmuşsun.
Aile olmak çok kıymetli.
Kurban olurum ben sana.
Hiç kimseden ve hiçbir şeyden korkma. Bu ülkede adalet var, çocukları koruyacağız. Eğitim her çocuğun hakkı. Her türlü sorunda biz buradayız. Yalnız değilsiniz.
Aşkınla oynama, kumar değildir. Seviyorum demek hüner değildir. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım.
Hoş geldiniz sevgili seyirciler, ATV ekranlarından Esra Erol'da programından sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri. Hem ekran başındaki hem de stüdyodaki kıymetli seyircilerimi. İyi seyirler. Nerelerden geldik?
Merhabalar.
Tekirdağ grubu.
Merhaba, biz Tekirdağ'dan geldik.
Bir görebilir miyim Tekirdağlı hanımefendileri? Büyük bir bölüm Tekirdağ'dan geliyor. Grup başı herhalde sözcüsü sizsiniz. Buyurun lütfen.
Buraya geldiğimiz için çok mutluyuz. Tekirdağ halkı sizin her zaman yanınızda ve arkanızda. Burada olmayı, sizi izlemeyi, böyle canlı canlı da çok mutluyuz.
Şahane. Çok teşekkür ederim.
Ediyoruz.
Tekirdağlı hanımları arkama aldıysam tamam ya, benim sırtım yere gelmez vallahi. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz sizlere.
Sadece kızlar mı yola çıktı?
Evet, tamamen kızlarız.
Şimdi grubun en gençlerinden birisiniz herhalde.
Tabii ki de.
Grubun daha gençleri de var orada görüyorum.
Tabii.
Bir de grubun en böyle anneannesi tontonu nerede?
Bakalım hemen verelim.
Bir mikrofon verelim.
Tabii.
Hayatım Ramazan Ramazan otur evinde.
<laughs> Torunum getirdi sizi görmek için.
Burada mı torunun?
Burada.
Ay ne güzel torunlar var. İzlemek istiyordunuz siz.
Evet.
Vallahi enerjinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sen de çok sağ ol.
Hemen bir grubu size de vereyim mikrofon arka tarafa da. Hoş geldiniz. Nereden geliyoruz?
Hoş bulduk.
Sakarya'dan geldik.
Bir dakika buyurun. Sakarya'dan mı?
Ben mi?
Evet.
İran'dan geldim. Maku'da.
İran'dan geldim.
Seni çok seviyorum.
Çok
Hep televizyondan izliyordum sizi. Çok hayalimdi sizi yakından görmek. Sizi çok seviyorum. Annem, babam, ablalarım, eşim hepinizi Ailecek seni çok seviyorum.
Tatile mi geldiniz buraya?
Hep izliyor, evet. Dün bizim yılbaşımızdı, geldik tatile.
Peki. Peki ben de İran'da izleyen tüm seyircilerimize buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Buyurun Sakarya.
Evet, Sakarya'dan geldik.
Anneyle mi geldik?
Yok hayır, akrabamla beraber geldik. Çok heyecanlıyız. Bir kere daha gelmiştik. Yine çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için.
Ben de sizleri görünce inanın çok mutlu oluyorum.
Buradan Adapazarı'na selam söylüyorum hepsine.
Ezber yapmış. Aldı mikrofonu. Adapazarı'na selam olsun. Tüm Türkiye'ye selam olsun. Bizi izleyen herkese.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.